Of ya, canım sıkılıyor.
Hepimizin canı sıkılıyor kızım.
Yapacak bir şey de yok ki.
Benim de canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsak?
Geçmişte öyle miydi oysa? Canımız sıkılınca ninelerimiz, dedelerimizle toplaşıp bize geçmişteki ilk tanıştıklarından, nasıl evlendiklerinden anlatmalarını isterdik. Şimdikiler öyle mi? Varsa yoksa telefon, zırt pırt.
Telefonu anladım da, zırt pırt neydi baba?
Doğaçlama oğlum o.
Baba, biz de annemle senin nasıl tanıştığınızı dinlemek istiyoruz. Anlatır mısın?
Bilemedim ki, anlatsam mı?
Anlat baba.
Tamam, anlatıyorum. İyi dinleyin. Bundan yıllar önceydi.
Bana bir sütlü kahve verebilir misiniz?
Bana da aynısından verin lütfen.
Görmüyor musunuz beyefendi? İlk önce ben söyledim.
Allah'ım, bu ne güzellik böyle. Öleceğim.
Duymuyor musunuz beni beyefendi?
Çok güzel.
Ne diyorsunuz siz ya? Güzel olan ne?
Sen, sen çok güzelsin.
Ne diyorsun sen? Yoksa sapık mısın?
Yo, ne sapı. Ben iltifat ediyorum size.
Aman kalsın. İltifat falan etme.
Ama kalbimi kırıyorsunuz.
Bana ne? Kırılırsa kırılsın.
Atma Kemal. Ben o kadar da gaddar değildim.
Vallahi ben ne yaşadıysam onu anlatıyorum Nazan.
Dur sana anne, bırak anlatsın. Baba, peki sonra ne oldu?
İlk tanışmamız böyledi.
Annem peki nasıl razı oldu?
Bu karizmaya kim karşı koyabilir? Neyse, anlatıyorum. Merhaba.
Yine mi sen benim karşıma çıktın?
Evet, sana bir şey itiraf etmeye geldim.
Ne itirafı?
Ben seni seviyorum.
Ne?
Kafede rastlaştığımız ilk gün sana aşık oldum.
Gerçekten mi?
Bu güzelliğine karşı koyamadım.
Ay, utandım ayol. Konuşma sus.
Ne diyorsun? Benimle var mısın?
Varım.
Bir an hayır diyeceksin diye çok korktum.
Şimdi ne olacak peki?
Ailelerimize anlatacağız. Ve en kısa zamanda düğün hazırlıklarına başlayacağız.
Ay, ne kadar da romantik.
Anlatırken uykum geldi.
Ne uykusu baba, daha düğünü anlatacaksın.
Anlat anlat dilim damağım kurudu. Biraz da annen anlatsın.
Anne, n'olur anlat.
Kemal, başıma bela açtın. Neyse, anlatacağım artık. Neyi anlatayım?
Ailelerinize bu durumu nasıl açıkladığınızı anlat.
Tamam, anlatıyorum.
Baba.
Söyle Nazan, ne oldu?
Baba, ben bir adam seviyorum. İznin olursa evlenmek istiyoruz.
Ben daha damadı görmedim. Ne ara evlenme kararı aldınız?
Baba, sevgi işte.
Ben damadı görmeden kız mız vermem. Gideriz adam akıllı evlerine görürüz damadı.
Baba, ilk onlar gelmeli değiller miydi?
Öyle mi olmalıydı?
Baba, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Söyle evlat, ne söyleyeceksen.
Baba, ben bir kızla tanıştım. Hemen evlenmek istiyorum.
Ne evlenmesi?
Evlenmek işte baba. Hani düğün falan olur ya.
Oğlum, evlenmek ne demek?
Mutluluk demek.
Hayır, boşa masraf demek.
Baba ya.
Elimize para düşünce söz yaparız düğününü.
Zafer amca, bari sen bir şey de.
Ben ne diyeyim Kemal? Söz hakkı babanın. O ne derse o olur.
Bir dakika ya. O zaman da mı dedem aynı ceketi giyiyordu?
Deden hiç ceketini değişmedi ki oğlum.
Allah Allah.
Şu on beş yılda Zafer amcanın hiç değişmediğine takılmadın da, dedenin ceketine mi takıldın?
Burayı dinlemiyor musunuz siz?
Neyse anne, onları boş ver.
Şimdi ne anlatmamı istiyorsun?
Cevher dedemin babamı ilk gördüğünde verdiği tepkiyi anlat.
Anlatıyorum.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Nazan, sakın bu kuy kuyruk Kemal deme.
Kıl kuyruk mu?
Baba, Kemal bu.
Eyvah, desene, bu kıl kuyrukla işimiz var.
Ama kıl kuyruk falan ayıp oluyor efendim.
Sus, Beyus, konuşma.
Vah vah canım babam. Cevher dedemi niye sevmediğin belli oldu şimdi.
Şükür kıymetimi anlayan birisi çıktı.
Ey kızım, başka neyi anlatayım?
Düğününüzü anlat anne.
Düğünde başımıza gelmedik kalmamıştı ki.
Ne olmuştu ki?
Ya hadi çabuk olun. Sizin yüzünüzden kendi düğünüme gecikeceğim.
Hazırız zaten Kemal.
Baba, sen bu kıyafetle mi düğüne gideceksin?
Evet. Bilmiyor musunuz ben uğurlu ceketim olmadan evden dışarı çıkmam.
Baba, alemsin ya.
Kemal.
Ne oldu Rafet?
Hani biz düğün pastası sipariş vermiştik ya.
Ee?
Pasta yanlış kişiye gitmiş. Yeniden sipariş vermemiz gerekiyor.
Ne diyorsun? Olamaz. Düğüne bir saat kaldı. Sipariş veremeyiz. Almak lazım. Şimdi nereden bulacağım ben pastayı?
Ben bulurum arkadaşım. Sen düğününe yetiş.
Teşekkür ederim Rafet. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Çok güzelim ya. Kemal kesin beni beğenecek. Ay, o da ne? Ayakkabımın topuğu kırıldı. Kemaller almış da ayakkabıyı üstelik. Ben ne yapacağım?
Kemal.
N'olur kötü haber söyleme.
Tüm dükkanlarda pasta bitmiş. Birer birer gezdim hepsini.
Nasıl biter ya?
Kemal, banyoda musluk patlamış. Onu da tamir eder misin çocuğum? Su akıta akıta kalmış.
Ya bu nasıl düğün günü arkadaş?
Kızım.
Ne oldu baba?
Bütün çeyizlerin üstü çizilmiş.
Ne? Bana bir şeyler oluyor.
Ya şu bitmeyen olaylardan bıktım ya.
Kemal, ben geldim.
Nazan, çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklısın.
Şu başıma gelen olaylar yüzünden bir yüzüm gülmedi.
Sen de mi?
Ne kadersiz insanlarız Nazan. Düğün günümüzde bile gülemiyoruz.
Merak etme, artık ben varım. Yüzün hep gülecek.
Seni çok seviyorum Nazan.
Ben de seni Kemal.